Evet arkadaşlar, bugün size Crow çıkarttım. Crow oynayacağız. Şimdi Crow'un ben videosunu çektim. yirminci seviyede mega kutu açtım. Crow çıktı. Hayır, Crow çıktı. Sadece Crow çıkmadı. yedi yazdı. Üstelik yedi yazdı. Şöyle savaşlarla göstereyim. İlk önce yedi yazdı. Sonra ilk önce mister P çıktı. Sonra da Crow çıktı. Ve ben bunun videosunu çektim. Sonra tam ka- kaydı kapatacağım anda kayıttan çıktı ve kaydedilmedi. Bu nasıl bir şans? Neyse arkadaşlar. Şimdi ben size Crow'un oynayışını göstereceğim. Ondan sonra bir tane daha sürpriz var. Crow'da acemiyim. Harita da kötü zaten. Yani ölebilirim hemen onun için. Çok da e-sporcu gibi oynayacağımı sanmayın. Şimdi Crow oynarken bir kere adamlara vuracaksınız. Sonra ultinizin dolmasını bekleyeceksiniz. Ya beleşçiler bunlar ya. Gel seni alalım biz. Ha, ultinizin dolmasını bekleyeceksiniz. Böyle burada adama vura vura. Ultiniz dolduğunda zaten yani Crow sizin ölümcül oluyor. Ki adam ya kesin ölüyor ya da canı çok az kalıyor. Şimdi burada ultimi doldurmam gerekiyor. Bir şekilde. Tamam. Bir kere daha sana vurayım. Tamam, ultim doldu bile. Şimdi ben sana atlayacağım. Şuraya. Şöyle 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 şöyle. Abi öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bundan sonra bir tane daha sürprizim var. Sakın ayrılmayın. O zaman kadar like atın. Şimdi sürpriz geliyor. Evet arkadaşlar, sürpriz buydu. Shelly. Bu arada zaten dükkana gelmişti. Jetonum yetse alacağım da. Zaten sadece görünüş amacıyla böyle atışında bir değişiklik yok. Bak şimdi ultisini de atayım. Onda da bir değişiklik yok. Yani sadece görünüş amacıyla ama yine de çok güzel gözüküyor. Bu arada e, oran yükseltme hilesini buldum. Onun videosunu çekeceğim yakında. Yani kesinlikle işe, işe yarıyor. Hatta ben o mister P ile Crow'u o sayede çıkarttım. Tamam, şöyle şöyle. Tamam, sizi temizledim. Sana bir sürpriz.
Hadi ölsene bir ya. Neyse arkadaşlar, ee, bu kadardı. Gelecek videoda oran yükseltme hilesini göstereceğim. Ee, bu videoya tıkladığınız için teşekkürler. Herkese İnşallah herkese Crow çıkar, ne bileyim Spike çıkar işte. İstediği karakter çıkar.
Öf, yemin et.